Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim günümüzü bereketli eylesin inşallah. Yüce Allah bizleri rızasına uygun bir yaşam üzere daim eylesin inşallah. Evet değerli kardeşlerim, Ramazan ayı içerisindeyiz. İnşallah bugün infakla alakalı dilimizin döndüğü ölçüde Kur'an-ı Kerim ve sünnet merkezli bir sohbet yapmaya çalışacağız. Rabbim sohbetimize başlamadan önce dünya üzerinde zulüm gören Müslüman kardeşlerimize yardımını esirgemesin inşallah. Dünyanın ve Türkiye'nin son dönemlerde canhıraş bir şekilde uğraşmış olduğu salgın hastalıklardan başarıyla çıkmamızı Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Bu süreçte yakınlarını kaybeden kardeşlerimize sabır cemiller ve hayırlı ömürler nasip eylesin inşallah. Yeni dünya düzeninde Türkiye'mizin ve İslam aleminin daha güzel bir konumda olabilmesi için bu uğurda gönülden çalışan devlet büyüklerimize Rabbim yar ve yardımcısı olur inşallah. Evet, insanız. Yüce Allah insanoğlunu yarattı. Kimine ilim nasip ediyor, kimine zenginlik nasip ediyor. Kimine mal mülk çok veriyor, bazen alıyor, bazen tekrar veriyor. Tabii ki bu Yüce Allah'ın ikramının vermesi ve geri çekmesi imtihan için dünyaya gelen insanlık için, insan için büyük bir imtihan oluyor değerli kardeşlerim. Malı mülkü yerinde olan, hali vakti yerinde olan kardeşlerimiz imanının gereği, Yüce Allah'ın emri gereği bu mal ve mülkünden muhtaç olan kardeşlerinin ihtiyacını giderme noktasında üzerine düşen bir imani sorumluluk var. Bu zekat oluyor, infak oluyor, hayır oluyor. Genellikle Müslümanlar olarak bizler Ramazan ayındaki hayru hasenatın daha Yüce Allah katından, sevap bakımından daha makbul olduğu hissiyatı içerisinde zekatlarımızı, hayru hasenatlarımızı bu ay içerisinde muhtaç olan kardeşlerimize ulaştırma noktasında bir gayret gösteriyoruz. Rabbim bu gayret içerisinde olan kardeşlerimizin yapmış oldukları hayru hasenatı dergahında kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eylesin inşallah. Yüce Allah infakla alakalı, zekatla alakalı ve diğer konularla alakalı ayet-i kerimelerden bu konulardan bahsetmiş olduğu hususları sizlere nakletmek istiyorum. Yüce Allah Estaizu billah, huz min emvalihim sadakaten tutahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim inne salateke sekenun lehum vallahu semiyun alim.
Yüce Allah diyor ki onların mallarını temizlemek için onlardan bir miktarını al. Hud min emmalim sadakaten ve tutahhirun biha ve tuzekkihim. Yani onların malını temizlemek için. Demek ki şunu düşünebiliriz belki. Bir zengin insanın malının çoğalırken bu çoğalma esnasında rızaya uygun olmayan bir durumlarla büyüme oluyor mudur, olmuyor mudur? Oluyorsa Yüce Allah diyor ki burada fakirin hakkı vardır. Bu fakirin hakkını alıp hem malı temizliyor hem de bu Müslüman kardeşimizin yapmış olduğu hayr-ı hasenat karşılığında kendisine sevap veriyor. Kime vereceğiz şimdi? Tamam, zekatı aldık. Müslüman olacak karşımızdaki insan veya kalbi İslam'a ısındırılmak istenen kişiye vereceğiz. Çünkü aynı zamanda infak oluyor. Estağfirullah. İnnemâ sadakatu lil fukara vel mesâkîn vel âmilîne aleyhâ. Burayı kime vereceğimiz? Başka İsra suresinde Yüce Allah Estağfirullah ve atidel kurba hakkahu vel miskine ve ibne sebil ve la tubezzir tebzira innel mübezzirine kânû ihvâne şeyâtin ve kâne şeytanu li rabbihi kefûra. İlk önce malımızı neyimiz var neyimiz yok. Gelir elde etmiş olduğumuz malımızdaki o miktarı bir hesaplayacağız. Hesapladıktan sonra malımızın kırkta biri ne kadar tutuyorsa bunu bir kenara ayıracağız. Hile-i şeriyeye gitmeden, zekatı azaltma noktasında farklı yolları, farklı metotları takip etmeden, rıza ilahi için, Allah için ne kadar ben zekat vereceğim meblağ belli olduktan sonra kimlere vermem gerekiyor? Önemli olan mihenk taşlarından bir tanesi de burasıdır. Maalesef üzülerek söylüyorum ki gerçek manada İsra suresindeki Yüce Allah yakın akrabaya verin emrine uyanlar kardeş, uyan kardeşlerimize bir şey söylemiyoruz ama uymayıp da zekatını hiç tanımadığı insanlara götürüp verip de etrafındaki kardeşi, teyzesi, amcaoğlu veya dayı oğulları maddi durumu sıkıntılı olan kardeşlerimizin ihtiyacını giderme noktasında bir yol izlemeyip de kalkıp uzaklara, tanımadığı insanlara bu zekat noktasında bir gayret gösteriyorsa değerli kardeşlerim, bir kez daha bu kardeşlerimizin düşünmesi gerekiyor. Şu olabilir, çok olağanüstü bir durumda dünya Müslümanlarının, insanlığın veya ülkesinin çok zor durumda böyle bir ihtiyaca duyduğu zaman belki fetva olarak verilmesi mümkündür değerli kardeşlerim. Öyleyse zekatımızı belirlemiş olduğumuz bu miktarı anne, baba, dede, nineye veremiyoruz. Toruna, evlada veremiyoruz. Aşağıya doğru. Neden? Çünkü biz bunları bakmak zorundayız. Onlar da bize veremez. Çünkü onlar da bizleri bakmak zorundalar. Peki kime vereceğiz ilk önce? Kardeşimize vereceğiz. Durumu kötü ise, maddi durumu zorda ise Öğrencisi okuyorsa burs olarak verebiliriz. Sağlıkla alakalı problemi varsa tedavi noktasında yardımcı olabiliriz. Evlenme ile alakalı bir çalışması varsa bu kardeşlerimize bu verebiliriz. İlla maddi olarak vermek gerekmiyor. Yani ev yapıyorsa evini inşa etme noktasında biz aracı olup zekatımızı bu hususta değerli kardeşlerim verebiliriz. Diğer noktada akrabalarımızın bize ödeyeceği belirli bir miktar vardır. Onun durumunu biliyoruz ama ödeme noktasında herhangi bir kolaylık gözükmüyorsa alacağımız o borç karşılığında, bize ödeyeceği para karşılığında biz zekatımızı kendisine o borçtan mahsup edebiliriz. Dolayısıyla o kardeşimizin de bize karşı manen duymuş olduğu ezikliği bir nebze olsun giderme yoluna gideriz değerli kardeşlerim. Yakışan da budur değerli kardeşlerim. Özellikle şunu söyleyeyim, şu dönemleri yaşıyoruz. Covid on dokuz hastalığı dolayısıyla yakın çevremizde kafeteryada çalışıp da şu anda işsiz kalan, berberde çalışıp da şu anda işe başladı kardeşlerimizin bir kısmı, berberde çalışıp da e, günlük yevmiye karşılığı ailesinin rızkını temin etme noktasında gayret gösteren kardeşlerimiz, bunlar şu anda işsiz. Takside şoförlük yapıp da şu anda taksi şoförlüğü yapamayan kardeşlerimiz var. Veya minibüste muavinlik yapıp şoförlük yapıp da henüz bu kutsal görevlerini, ailesini geçindirmek için çalışmaya gayret etmiş oldukları bu alanlarda şu anda işsizlik problemi olduğu için biz zekatlarımızı bu yakın çevrelerimize vermemiz gerekiyor. Gıda olarak verebiliriz. Şu da bizi hayırdan engellemesin kardeşlerim. Diyelim ki bir ailenin reisi, erkeği, ailenin ihtiyacını karşılayan bir kardeşimiz sigara iç, içiyor olabilir, içki içiyor olabilir. Bunun hatasını biz göz önünde bulundurarak biz bu kardeşimize zekatı, hayrı, fitreyi ve fidyeyi verme noktasında o olumsuz davranışı göz önünde bulundurarak kardeşimizin yardımına koşmaz isek bu Müslümanca bir davranış olmaz. O kişisel bir hatadır. Maddi olarak belki onlara nakit olarak vermeyebiliriz ama en azından mutfağına gidebilecek gıdayı alıp kendisine teslim etme noktasında ulvi bir görevi yerine getirmek zorundayız. Zekatı bu şekilde yapmış olduğumuz gibi oruç tutamayan kardeşlerimizin bir ay boyuncaki o ödeyeceği fidye miktarı veya oruç tutan kardeşlerimiz Yüce Allah'a şükür maksatlı, Ya Rabbi bize sağlık verdin, sıhhat verdin, imkan verdin, bu orucu tutma noktasında böyle bir fırsat bizlere ikram eyledin. Bunun karşılığında fidye olarak, şükür olarak fitremizi de aynı şekilde yakın çevremizdeki olan kardeşlerimize verebiliriz. Bunu verirken eğer maddi durumumuz daha iyi ise değerli kardeşlerim, Müftülüklerimiz, derneklerimiz, vakıflarımız özellikle mahallelerde belki tanımadığımız kardeşlerimizin de gıda ihtiyacını karşılama noktasında herhangi bir akrabalık durumu yoktur. Veya Suriye'den Türkiye'mize gelip de şu anda mülteci konumunda olan kardeşlerimizin de mutfaklarında aş olmak, iftar saatinde bir hurma olmak, su olmak, zeytin olmak, gıda olmak değerli kardeşlerim biz Müslümanlara yakışan en güzel görevlerden bir tanesidir diye düşünüyorum. Malımızın zekatını verirken bütün borçlarımızı çıkıyoruz. Alacaklarımızın da zekatını verecek şekilde değerli kardeşlerim, alacağımız bir miktarın kesin olarak bize dönmesi mümkünse onun da zekatını vermek zorundayız. Ondan mükellefiz. Eğer vermez isek Allah indinde değerli kardeşlerim bundan da sorumlu oluruz. Peki hangi maldan vereceğiz bu zekatımızı? Yüce Allah bunun da bize miktarını söylüyor. Her şeyde Yüce Allah bizlere bir yol çizmiş. Estaizu billah. Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. İlâ ahirlah. Sevdiğiniz şeylerden hayır yapmadıkça, iyilik yapmadıkça gerçek manada iyilik yapmış sayılmazsınız. Peki bu bizim için mihenk taşıdır. Ana çizgimizdir. Hangi işle uğraşıyorsak, işte bir elbise, libas üzerinde bir giysi mağazamız varsa, atölyemiz varsa, fabrikamız varsa, biz kendimize hangi takım elbiseyi, hangi gömleği, hangi tişörtü veya pantolonu uygun görüyorsak, neyi seviyorsak veya mağazamızdan hangi ürün daha fazla miktarda piyasada karşılık buluyorsa, marka değeri daha fazlaysa biz bu ürünleri alacağız. Fakirlere değerli kardeşlerim bu ürünleri giydireceğiz. Marka değeri olmayan, satışı olmayan, piyasada talep, arz talep noktasında sıkıntı çekilen ürünlerden zekat verdiğimiz zaman değerli kardeşlerim, alete biz muhalif davranmış oluyoruz. Ne kadar güzelinden verirsek Yüce Allah da bize onun karşılığını kat kat verecektir. Veya hububat bağlamında hangi hububat cinslerini satım noktasında biz bu işi yapıyorsak, hububatın tarihi geçmek üzere olan malı vereyim de Kur'an kursuna vereyim, fakire vereyim, işte Suriyeli kardeşime vereyim, komşuma vereyim. Hem raf işte temizlenmiş olur, rafta bir boşluk oluşmuş olur. Hem de ürünü elden çıkarmış oluruz. E bu sayede de Yüce Allah'ın nimetinin, bize vermiş olduğu nimetinin karşılığında bizlerle böyle bir sorumluluktan kurtarmış oluruz düşüncesini bize ilka eden nedir? Şeytandır değerli kardeşlerim. Özümüz, inancımız, davranışlarımız, sözlerimiz İslam ahlakına göre, İslam hukukuna göre paralellik arz etmesi gerekiyor. Etmediği zaman İşte bakıyorsunuz ki bir kardeşimizin maddi durumu yerinde ama kardeşi sıkıntı çekiyor. Çocuğu üniversite okumakta problem çekiyor. En büyük problemlerimizden bir tanesi şudur. Biz ümmet olduğumuz zaman, kardeş olduğumuz zaman bütün sıkıntıların üzerinden geleceğimize eminiz. Eğer bir Müslümanın kız çocuğu, bir Müslüman erkek çocuğu, değerli kardeşlerim, şimdi üniversitede okurken, hayat şartlarıyla mücadele ederken ben bu Müslüman kardeşimizi bir Müslüman olarak, kadın erkek, hali vakti yerinde olan, durum iyi olan kardeşlerimiz, bu kardeşlerimizi kalkıp da İslam düşmanı, İslam'a gizliden veya aleni bir şekilde işte değişik e, ulaşım araçlarıyla, medyasıyla, gazetesiyle kalkıp da İslam'a karşı bir saldırı içerisinde olan bu kuruluşların, bu S T K'ların kapısına gidip de Müslüman bir kız çocuğunun, erkek çocuğunun onların vereceği üç beş kuruşa onları musa-, yani muhtaç edersek değerli kardeşlerim, biz Müslümanlara, inananlara yakışmayan bir davranış içerisinde olmuş olur. Biz bu, bize bu hiç yakışmaz. Dolayısıyla bu düşüncede olan kardeşlerimiz, her aile kendi zekatını bir havuz içerisinde toplayacak. Her ailede bir yön veren, söz hakkı olan kardeşlerimiz olacak. Bu kardeşlerimiz zekatın kimlere düşüp düşmediği noktasında bu ayrımı yapacak. Mümkün olduğu kadar kendi hayrını, kendi zekatını kendi içerisindeki muhtaç olan kardeşlerimize ulaştırma noktasında gayret göstermesi gerekiyor. Gösterirse sonuç alırız. Gösterirse akrabalar arasında, hısımlar arasında, dostlar arasında muhabbet olur. Şimdi bu güzel günlerde muhabbet olduğu zaman diğer vakit namazlarında da değerli kardeşlerim, diğer zaman dilimlerinde de bu dostluk, bu muhabbet bir şekilde değerli kardeşlerim devam edip, edip gider. Eğer biz yakın akrabamızın, dostlarımızın zor zamanlarında yanlarında olmayacaksak ne zaman onlar olacağız? Zor zamanlarında onlara elbise olmayacaksak, dam olmayacaksak, giysi olmayacaksak, mutfağında bir buzdolabı ihtiyacı varsa bu kardeşimizin ihtiyacını karşılama noktasında elimizden gelen gayreti göstermeyecek isek biz nasıl bir Müslümanız? Bunu kendimiz test etmemiz gerekiyor. Verirken de, malımızı, mülkümüzü verirken de karşı tarafa sanki bir e, iyilik yaptık, onun bize karşı bir himmet duygusu içerisinde olmasını beklemeyeceğiz. Yüce Allah Estaizu billah, kavlun ma'rufun ve mağfiretun hayrun min sadakatin yetba'uha eza. Güzel bir söz, eziyet veren bir sadakatan daha hayırlıdır. Bir kardeşine güzel yardımlar yaptın, ihtiyacını giderdin ama o yardımı bakışınla, davranışlarınla veya bir söz sırasında onu dile getiren, getiren kelimeleri siz söylüyorsanız demek ki bu karşılık, vermiş olduğunuz bu hayır karşı tarafta eziyet oluyor. Gıda ürünleriyle uğraşan kardeşlerimiz Gıdasını verirken Yüce Allah ne, hangi maldan vermemiz gerektiği noktasında gayet açık ve seçik bizlere diyor ki sen diyor gözünü kapalı bir şekilde alabildiğin bir üründen vereceksin. Bir dükkanın var, bir tezgahın var. Bu tezgahı gözünü kapatıyorsun, elini rastgele atıyorsun, ondan alıp evine götürebiliyor musun? Ağzına götürüyorsan, sevdiklerine yediriyorsan aynı şekilde aynı ürünlerden gözünü kapatıp da alabildiğin ürünlerden zekatını vermek zorundasın. Vermedin, çürük, çarık, işte atılması gereken e, sebzelerden hayır yapıyorsun. İşte daha önce söylemiş olduğumuz tarih geçmiş ürünlerden verme noktasında gayret gösteriyorsun. Konuşurken çok iyi bir Müslüman ama icraata ve faaliyete sıra geldiği zaman değerli kardeşlerim, e, tam bunun tersini bir durumla hayatımızı sürdürüyorsak bir Müslümana yakışan bir pozisyon olmaz. Kur'an kurslarımızdaki öğrencilerimizin eğitimleri devam ediyor. Şu anda bir kısmı memleketlerine gidemeyen kardeşlerimiz kurslarına devam ediyor. Ama çoğunlukla internet üzerinden, e, iletişim aracı üzerinden hafızlarımızı dinliyoruz. Ama normal hayata döndüğümüz zaman Kur'an kurslarımızın ihtiyacını karşılamak için hayru hasenatını götüren kardeşlerimiz var. Rabbim onların yar ve yardımcısı olsun. Her daim Kur'an hizmetinin sürdürüldüğü bu mekanları ayakta tutabilecek, tutmaya gayret gösteren kardeşlerimizi Rabbim bu teşkilatımızın başında olan Kur'an kurslarımızda, müftülüklerimizde, Diyanet İşleri Başkanlığımıza yardımcı olacak bu gönül insanlarını Rabbim toplumumuza her daim var eylesin değerli kardeşlerim. İnfakın çeşitleri vardır. Dediğimiz gibi ayni de verebiliyorsun, nakdi de verebiliyorsun. Yani bir kardeşimizin ihtiyacı vardır. Ee, o parayı vererek belki kişisel, özel, çok özel ihtiyacı vardır. Onu harcama noktasında bir yol çizebilir. Veya e, mutfağına bahsetmiş olduğumuz hususlarda mutfağına aş olma noktasında, gıda olma noktasında biz uygun görmüş olduğumuz kalite bakımından herhangi bir eksiklik olmayan ürünleri verme noktasında değerli kardeşlerim yardımcı olabiliriz. Evlenecek olan kardeşlerimizin düğün çeyizini hazırlama noktasında altın alacaksa o zekatı siz altın olarak alıp o kardeşimize ikram edebiliriz. Sadece bizi şu engelleyebilir: nefis, nefis, nefis. Şeytan, şeytan. Çünkü Yüce Allah'ın emrine karşı gelen şeytan Yüce Allah'tan şunu istemiş. Ya Rabbi sana asi oldum. Biliyorsunuz şeytan Allah'ın varlığını kabul ediyor. Neyi kabul etmiyor? Sadece insanın üstünlüğünü kabul etmiyor. Bu karşı çıkmanın neticesine Yüce Allah bunu katından kovuyor. Ayet-i kerimelerde bu açıkça var. Birkaç surede bu dile getiriliyor.
Eğer Ya Rabbi sana asi oldum, karşı geldim ama ben senden bir şey istiyorum. Sana ucundan, kıyısından, köşesinden iman edenlerin yolları üzerine oturacağım. Onlara gerçek manada sana hayır yapmaktan, ibadet etmekten ben onları alıkoymak için bana fırsat ver diyor. Ve Yüce Allah bu fırsatı şeytana veriyor. Onun için şeytan namaz kılarken bizimle kılıyor. Başladığın zaman ne okuduğunu bilmiyorsan namazdasın ama muhasebe defterini açıyor sana. Dünyayı dolaştırıyor. Bir de Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şeytan seninle namaz kıldı mı? Kıldı. İşte zekatı verirken de, hayır hasenatı verirken de işte şu, şu hata yapıyor, namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, içki içiyor, zina etmiştir. Ama Müslüman bu kardeşimiz hata yapabilir. İyi insanı, varlıklı olan insanı herkes sahipleniyor. Maksat düşeni kaldırmak. Hata yapan bir kardeşimizin bu hatasını ön plana tutmadan, çıkarmadan, ha bu hatasından vazgeçirme noktasını da yumuşak, leyin, Yüce Allah ayet-i kerimede ayet buyuruyor. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Yani sen onlara yumuşak davrandığından dolayı, merhametli olduğun için onlar senin etrafında cem oldular. Biz de Müslümanlar da etrafında, akrabalarında, dostlarında bu yanlışları yapan kardeşlerimizin ihtiyacını karşılama noktasında gayret gösterecek ama hatalardan da vazgeçmeleri noktasında onların karakter yapılarına göre ayrı ayrı bir sistematik bir yaklaşım tarzı göstererek bu kardeşlerimizin de bu düşmüş oldukları ve belki kendilerinde razı olmadıkları bu hayattan uzaklaştırma noktasında gayret gösterip onları o hayattan uzaklaştırma noktasında değerli kardeşlerim yol çizmemiz gerekiyor. Yoksa onların o hatalarını, o küçücük hatalarını uzaklaştırırsak, bizlerden uzaklaşırsa değerli kardeşlerim, Allah indinde bizler de zor durumda kalırız değerli kardeşlerim. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Gözü, gönlü, beyni, inandığı değerlerle uyum içerisinde, davranışlarla uyum içerisinde olan kullardan olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu kötü günlerden bir an önce kurtulma noktasında Rabbim bizlerden yardımını esirgemesin inşallah. Kalın sağlıcakla efendim.